Ee, Uranüs ikizlere girecek. Ee, Uranüs ikizlere girince Oğlak Burcu'na kare yapıyor. Yani hepiniz zaten işlerinden olacaksınız. Geleceğe birazcık daha e, yani öğrenmek isteme gözüyle bakın. Çünkü gelecekte şu an mevcut olduğunuz işleriniz olmayacak. Başak Burcu'na kare yapan bir Uranüs var. Rutin hayatlarınız sarsılacak. Dolayısıyla bu noktada birazcık meraklı olduğunuz konulara, hevesli olduğunuz konulara zaman ayırsanız iyi olur. Gelecek anlamda. Yani öğretiyorum, izleyin. Madem geldiniz, izleyin. Arkadaşlar. Burada ulan abi böyle bir şey olmaz ya. Yani böyle bir şey olmaz. Bak şimdi burada ben bak ee, burada ben şuraya gel bak. Bir dakika. Gel. Örnek bak. Ee, yirmi birinde yukarı zorluyor, bakın aşağı. yirmi birinde net zor. Bak şunu anlayabiliyor musun? Bak. Neydi bizim formülümüz? Kırmızı yeşil yukarı yönlü döndüğünde mavi büyük aksiyonlar yapmıyorsa kesin çıkış var. Tamam mı arkadaşlar? Bizim formülümüz bu bak. Ama kırmızı yukarı giderken yeşil aşağı gidiyorsa bu fake out. Yani fake çıkış, fake iniş gerçekleştirebilir. Likide toplama hareketleri. Dolayısıyla burada bakın gördüğünüz gibi şurada mesela bir geri geliş var. Burada ne zaman mesela on sekiz Mart'ta bir geri geliş var. Bakın yeşil geri geliyor. Hacim düşüyor ama bakın momentum alttan topluyor. Gel şimdi. Bak şunun daha açıldığı gibi bak on yedi Mart bak geri geliyor ama yukarı çıkartıyor bak. Tekrar yeşil dönüyor yukarı bak. Al. Açıldığı gibi bak. Geri geliyor. Yukarı kaldırıyor. Bakın geri geliyor yukarı kaldı bak şaldır diye vuruyor.